Atatürk diyor ki bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar. Kara bulutlar Türkiye'nin üzerinde dolaşıyor. Mondros Mütarekesi, peşinden Sevr Antlaşması ve ateşkes.
Böyle antlaşma olur mu? Yurt parça parça edilmiş, Anadolu insanı ağlıyor.
Memleketin asıl sahibi olan Türk halkı başsız, bölünmüş kuşku içinde bezgin haldedir.
Kurtuluş ve bağımsızlık umutları ve çalışmaları bölgesel kalmakta, birleşmemektedir. Memleketin batı ve güney bölgelerinde silahlı karşı koymalar başlamıştır. Fakat sayıca çok ve silah bakımından üstün düşman kuvvetleri karşısında bu direnmeler kırılmaktadır. İşte bu durumda Kemal çıkıyor ve diyor ki tek bir karar vardır. O da ulusal egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız ve bağımsız bir Türk devleti kurmak.
Yurdun çeşitli yerlerinde direnme hareketleri devam ediyor. Düşmana kurşun sıkılıyor. Vurulan yumruklar memleket kadar büyük. Eline silahı alan memleket savunmasına katılıyor.
Aralarında dayanışma yok, dağınıklık herkesi tedirgin ediyor. Anadolu sahipsiz bir önder, bir kumandan bekliyor. İşte Bandırma vapuru bu önderi, bu kumandanı getiriyor. Samsun'dan kurtuluşa bir güneş doğuyor.
Evet, Mustafa Kemal bir karar veriyor. Verilen bu kararı ise şöyle açıklıyor. Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşaması esastır. Bu esas ancak tam bir bağımsızlıkla sağlanabilir. Ne kadar zengin ve ne kadar varlıklı olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir millet uygar insanlık karşısında uşak olma durumundan daha yüksek bir muameleye layık görülmez. Böyle bir millet esir yaşamaktansa ölmeyi tercih eder.
Böyle bir durum karşısında Samsun'da doğan güneşin yükselmesi, tüm ülkeyi aydınlatması milli birlik sağlayabilir. 19 Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu parlayan güneşe doğru. Bu güneş hürriyetin müjdesiydi. Mustafa Kemal'in ta kendisiydi.
İşte hakiki kurtuluşu ölmekte bulan bu güneş Samsun'da doğarken ya istiklal ya ölüm parolasıyla doğmuş, halkın kurtuluşa giden önderi olmuştur.
Bu güneş Samsun'dan sonra Amasya, Sivas, Erzurum ve oradan da yeni bir Türk devletinin kurtuluş meşalesini yakmak için Ankara'da doğacaktır.
19 Mayıs vardık bir kapısına Anadolu'nun önerine. Samsun'un öyle büyüdü ki ağzıma öyle. Acıktık ki bize ekmek değil, daha şunun tez Erzurum'a, Sivas'a, Ankara'ya.
19 Mayıs Atatürk'ün doğum günüdür. 19 Mayıs Kurtuluş Güneşi'nin Samsun'da parladığı gündür. 19 Mayıs Türk milletinin kurtuluşa adımını attığı gündür. 19 Mayıs Türk milletinin önderini bulduğu gündür.
Bu önder vatanı düşmandan kurtardı. Yeni Türk Devleti'nin temellerini attı. Yeni Türk Devleti'ni kurdu ve siz gençlere emanet etti. Emanet ederken de şöyle dedi.
Gençler, cesaretimizi pekiştiren, sündüren sizlersiniz. Siz olmakta olduğunuz eğitimi ve kültür ile insanlık ve uygarlığın vatan sevgisini en değerli sembolü olacaksınız. Biz de gençler olarak bize emanet edilen bu vatanı en iyi şekilde yücelteceğimize ve koruyacağımıza söz veriyoruz.
Söz veriyoruz. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Yaşasın 19 Mayıslar!